Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Sepetli vinç. Bitti. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Sepetli vinç. Pompaya bas. Harika. Çardağı hazırlayalım. Yıkamamız lazım. Sepetli vinç. Çok iyi gidiyorsun. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Çok iyi gidiyorsun. Önce doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli pompaya bas. Hazır. Çiçek ve bitkiler ekelim. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Çok iyi gidiyorsun. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Yandan damperli kamyon.
Aynen devam. Hadi dolduralım. Yandan pompala. Harika. Eşyaları ve diğer ekipmanları yerleştirelim. İnşaat tamamlandı. Bak ne harika bir havuz inşa ettin.